Şimdi binlikleri oraya ettikten sonra asfalt
Burası tamamdır başkanım. Buraya kadar gelmişiz, hemen götürmüşüz. Diğer yolu da çıkarıp.
Gerek Emniyet Caddesi'nde gerek Fazıl Kısakürek Caddesi'nde yapılan iki köprülü kavşağımızı bugün bir inceledik arkadaşlarımızla. Tabii iki köprülü kavşak aynı anda yapılıyor. Aynı yol güzergahında yapılıyor. Necmettin Cevheri Bulvarı'nda yapılıyor. Dolayısıyla kolay bir çalışma değil. Bu çalışmayı yüklenici firmamız, Fen İşleri Daire Başkanlığımız, teknik arkadaşlarımız üzerinde durmuş durumdalar. 2 gündür, bir gün oldu, 24 saat oldu, trafiğe kapatıldı. Bu trafiğe kapatılma işlemi 10 gün sürecek. Çünkü üst kirişler atılıyor. Biz ister istemez trafik güvenliğini düşünmek durumundayız. Bu konuda da Ulaşım Daire Başkanlığı yönlendirme levhalarıyla trafiğe yönlerini ve dağıtımını ayarlamış durumdadır. Bir 10 gün ister istemez bu bulvarımız çalışmadan dolayı trafiğe kapatılmış olacak. 24 saat esasına göre firmamız çalışacak. Vinçler ve bu kirişlerin indirilmesi 24 saat esasına göre çalışılacak. Çok yoğun bir şekilde üzerinde duruyoruz. Biz de bir an önce bitirip Şanlıurfalıların hizmetine sunuyoruz. Ama takdir ederlerse kolay değil. Yani şöyle bir 6 ay içerisinde iki tane büyük köprülü kavşak Şanlıurfa'nın hizmetine giriyor. Bugüne kadar belediyemiz tarihinde iki köprülü kavşak yapmış. Ama aynı anda 6 ay içerisinde iki köprülü kavşağı Şanlıurfalıların hizmetine sunuyor. Biraz daha sabır diyorum ve 10 gün içerisinde bunu bitirip trafik çok rahatlayacak. Fakat ondan sonra da ister istemez diğer köprülü kavşaklara yine başlayacağız. Çünkü bizim hedefimiz trafiği rahatlatmak, Şanlıurfa'nın köprülü kavşaklarını bitirmek, çevre yollarını bitirmek, yine Haliliye, Eyyubiye ve Karaköprü yol bağlantılarını, bulvar bağlantılarını bitirmektir. Çünkü iki çelik köprü yapılıyor. Şu an aynı anda 6 tane 50 metre, 35 metre ve 25 metrelik bulvarlar Fen İşleri Daire Başkanlığımız, Yol İşleri Şube Müdürlüğümüz tarafından açılıyor. Her şey Şanlıurfa için diyoruz. Şanlıurfalıları seviyoruz. Onların emrindeyiz. Onlara hayırlı uğurlu olsun.